2025 yılında orman yangınları önceki yıllara göre baktığımız zaman biraz daha fazla oldu. Çünkü orman yangınları geçtiğimiz özellikle 2018 yılından bu yana her geçen yıl biraz daha artmaya başladı. Bunda birçok sebep var. Yani bunda her sene yangınlar olduğu zaman bunu tartışıyoruz. Sebeplerin başına tabii ki insan geliyor. Yani en başta insanların dikkatsizliği, insanların özellikle yani tam bilemiyoruz. Bazen çıkıyor kasıt. Yani bu kasıtla ormanı ateşe verme veya birine kızma, ormandan yer açma gibi çok değişik sebepleri var ve bu şekilde orman yangınlarında artışlar var. Ama 2018-2019 yılı, özellikle 2021 yılı ve en son 2025 yılına baktığımız zaman gerçekten çok ciddi yangınlar var. Ve bu yangınlarda da özellikle yanan alan miktarı ile yangın sayısının ikisinin birden arttığını görüyoruz. Hem yanan alan miktarı fazlalaştı hem de yangın sayısında artış var. Burada sebebin aslında biraz da politik olduğunu da düşünüyoruz. Çünkü orman yangınlarına müdahalede biraz daha gecikmeler olduğunu görüyoruz. Müdahale esnasında özellikle profesyonel ekipler yerine daha az eğitimli ya da daha az eğitimli gönüllülerin eğitimlerini tamamlamadan bu işe müdahale ettiğini görüyoruz. Veya orman yangın işçilerinin yeterli olmadığını ve en sonda özellikle 2025 yılında Çanakkale orman yangınlarında buradan Çanakkale'ye doğru giderken yolun sağında solunda zaten görüyoruz. Oradaki yanan alanlara baktığımız zaman da ormanlarda bakım yapılmadığını görüyoruz. Bu çok önemli bir sebep. Özellikle Kızılçam ormanlarında orman eğer kendiliğinden gelmiş ve orman oldukça sıksa, yani orada gençlik çok sık bir şekilde bir arada bulunuyorsa, sık olan ormanlarda alt dallar kuruyor. Orada yanıcı madde yükü dediğimiz kuru dal oranı fazla miktarda artıyor ve fazla olduğu zaman da en ufak bir kıvılcımda ne yazık ki ormanlar yanıyor ve bu da önemli bir sebep. Özellikle ormanlarda bakımın az olması, yeterince bakım yapılmaması, yeterli orman işçisi olmaması, bu işçilerin de işin doğrusu geçici olması. Yılın belli bir döneminde çalıştırılıyorlar, sonra çıkışları veriliyor, ertesi yıl bir daha bu şekilde her sene her sene bazen aynı işçiler, bazen farklı işçiler ve yeterli sayıda işçi olmadığı zaman da orman yangınlarında hem artış meydana geliyor hem de yanan alan miktarı ne yazık ki artıyor. Şimdi iklim değişikliği bir gerçeğimiz. İklim değişiyor. Gerçekten iklim değişikliği etkilerini birebir bugün bile yaşıyoruz. Çevremizde birçok ağaç kurumaya başladı. Örneğin İstanbul çevresinde özellikle kurak alanlarda dişbudak ağaçları kuruyor. Özellikle yaz aylarında nem %30'un altına düştüğünde veya sıcaklık 30 dereceyi aştığı zaman, biz onu 30-30 diyoruz, aştığı zaman risk başlıyor. İşte bu ortam, yani nemin düştüğü, sıcaklığın arttığı bu koşullar geçtiğimiz sene daha fazlaydı, önceki yılda fazlaydı. Yani son yıllarda çok daha önceki yıllara göre, 10-15 yıl öncesine göre daha da artmaya başladı ve daha da arttığı için son dönemlerde bakıyoruz Riskli günler arttığı zaman orman yangınları da artıyor. Ama şöyle bir gerçeğimiz var. Türkiye'de orman yangınlarının asıl sebebi iklim değişikliği demek, kuraklaşma demek doğru değil. Kesin olarak elimizde rakamlar yok. İklim değişiyor, kuraklaşıyor, ormanlarda böcek mantar zararı artıyor, ormanlarda üretim azalıyor. Yani üretim derken bazı o ağaçlarda, örneğin fıstık çamlarında fıstık üretimi azalıyor. Zeytinde ağaç başına verim azalmaya başladı. Bir takım olumsuzluklar yaşıyoruz. Orman yangını başladığı zaman koşullar çok kurak, nem düşük, sıcaklık yüksek olunca bir de rüzgar varsa daha geniş alan yanıyor. Bütün bunlar iklimin de etkisi ama yangının ana sebebi değil. Yangın sebebi burada insan. Çünkü düşünün, 10 tane yangının 9'u insansa biz sorunu burada arayacağız. Yani iklim değişikliği değil. Yıllar önce özellikle Ege ve Akdeniz havzasında Türkiye'nin yangına hassas, birinci derecede hassas bölgesinde orman yangını sadece ormancıların sorunuydu. Çünkü o bölgelerde ormanlık alanlarda yerleşim yoktu. Köyler vardı, köylüler mükellefti. Yani mükellef demek yangın çıktığı zaman birebir yangına gitmek zorunluluğu vardı. Çünkü onlar ormandan faydalanıyor. İşte orman teşkilatı onların böyle bir yangına doğrudan müdahale zorunluluğu vardı. Böyle bir ilişki vardı ve yangınlar daha küçük alanlar kaplıyor ya da sadece kırsalda oluyordu ve bizim sorunumuzdu. Ama günümüzde orman yangınları afet boyutuna gelmeye başladı. Burada birinci afet boyutu kentler, köyler yanmaya başladı. Çünkü köyler Ege ve Akdeniz köyleri. Oralarda biraz da turizmden dolayı Anadolu'nun ortasında ya da doğusunda köyler küçülürken Ege ve Akdeniz'de köyler büyümeye başladı. Ormana doğru genişliyorlar. Orada bir genişleme söz konusu. İkincisi, bugün Akdeniz'de özellikle Marmaris, Muğla gibi o kızılçam ormanların yoğun olduğu sahil kesimlere giderseniz tamamen orman içerisinde bakıyorsunuz villalar var, bir sürü yapılaşmalar var. Ya bunlar aslında ormandı, orman arasıydı. Bir şekilde 2B maddesiyle başka sebeplerle orman dışına çıkarılıyor ve artık o alanlar doğrudan birinci derece yangın hassas bölge içerisinde kalınca artık o evlerin yanması, yani mahallelerin yanmasına dönüşüyor. Yani bu da bir afet. İkinci afet ki bu da önemli, yanan orman alanlarında asıl bu yağan yağmur toprağa düştüğü zaman eğer bir diri örtü onu karşılıyorsa, örneğin ağaç tepelerine çarpan yağmur ağacın tepesine kadar hızla düşüyor. Ağacın tepesine çarptıktan sonra damlalar aşağı iniyor. Orada ağaç örtüsü yoksa, ağaç yoksa çalış. Akdeniz'de maki ağırlığı var. Makiler, kısa boylu çalılar ya da orta boylu çalılar. O çalılar bile olsa doğrudan çalılara çarpıyor ve yağan yağmur suları toprağa şiddetli bir şekilde düşmüyor. Bu da yağan yağmur sularının toprağa inmesini ve selleri önlüyor, yüzeysel akışı önlüyor. Ama orman yandığı zaman bu örtü ortadan kalkıyor. Ağaçlar kesiliyor veya işte yanıyor. Yanınca dalların yaprak falan kalmadığı için doğrudan yağmur Toprağa çarpıyor. Hızla toprağa çarpan yağmur orada eğer şiddetliyse ki Ege Akdeniz yağmurları kışın ya da sonbaharda şiddetlidir. Yaz aylarında da yağarsa şiddetli yağar. Çoğu zaman da yağmur yağmıyor. Yağdığı zaman şiddetli yağmur toprağın doğrudan sürüklenmesine, oradan sellere yol açıyor ve taş, kaya, toprak ne varsa vadilerden aşağı doğru sürüklüyor. Eğer aşağıda bir köy yerleşimi varsa, bir mahalle varsa da mahalleye doğru geliyor. Bu birinci zararı, orman bozulmasının, işte yangınlardan dolayı ormanların bozulmasının en önemli zararlarından biri bu. Biz bunu Marmaris'te yaşadık. Özellikle Muğla, Ören, Marmaris o hatta yaşandı. O büyük yangından sonra oradaki birçok yerde seller oldu. Maalesef o seller orada ciddi toprak kayıplarına yol açtı. İkincisi de eğer biz ormanda kesimleri kontrollü yapmazsak, şiddetli orman kesimleri yaparsak, orman açıldığı zaman dik yamaçlı yerlerde, Karadeniz bölgesinde özellikle, Karadeniz bölgesinde, Kastamonu ve Doğu Karadeniz özellikle ki orada yamaçlar çok diktir ve çok yağışlıdır. Eğer oralarda biz ağaçları kesersek, yani orman kapalıdır zaten, ormanda herhangi bir yer açarsak, seyreltirsek işte o zaman yağan şiddetli yağmurlardan sonra seller oluşuyor. Seller aşağı doğru büyüyerek geliyor ve onun sonrasında da geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz afet boyutunda ciddi can kayıpları yaşandı. Yani özellikle vadi uzunsa, uzun ve yukarıda kesimler ormanlar var. Biz ormanlara zarar vermişsek şiddetli yağmur olduğu zaman da maalesef çok ciddi kayıplar oluyor. Bir diğer şey, biz ormanları kestiğimiz zaman işte üretim amaçlı kesiyoruz mesela. Kestiğimiz ağaçları bir yere depoluyoruz. Bu depoladığımız ağaçlar eğer nehir boyunca herhangi bir düzlükteyse, yani sel olma riskiyle karşı karşıya kaldığımızda sel yatağındaysa o da büyük bir tehlike. Onu da yaşadık Kastamonu'da. Depoyu nehir yatağına koymuşlar ve yukarıdan sel geldiği zaman o tomrukları aldı ve o tomruklar köye geldiğinde gülle gibi duvarlara çarparak evleri yıktı ve insanların ölümüne yol açtı. Dolayısıyla eğer bir yerde orman varsa orman burada büyük oranda yukarıdan gelen, havzanın üst tarafından gelen selleri önlüyor. Toprak kaybını önlüyor ki toprak da aslında toprak kaybı da büyük bir afet. Toprak kaybı olduğu zaman orman da oluşmuyor. Böyle olunca da hem toprak kayıplarını önlüyor hem de can kayıplarını önlüyor. Orman varsa yukarıda. O yüzden orman yangınlarının veya ormandan aşırı faydalanmanın böyle sıkıntılı yanları var. Bizim insanımızın en çok konuştuğu meselelerden bir tanesi bu. Bu önemli. Şimdi ben insanlarımızın yaklaşımını biraz duygusal olarak doğal buluyorum. Çünkü insanlar doğa gidiyor, orman gidiyor. Orman yok olurken yanıyor ya. Hakikaten çok kötü bir şey yangını. Yangını bir de yakında bulunursanız çok felaket bir şey yangın. Şimdi yangın sonrasında bir bakıyorsunuz o yemyeşil alanın yerinde tamamen küle dönmüş ya da kupkuru yanmış, siyah böyle duman olmuş ağaçlar var. Dumanla kaplanmış ağaçlar var. Şimdi bunu görünce insanlar hemen burayı ağaçlandıralım, hemen burada işte tekrar yeşillendirelim diye bir telaş içine giriyorlar. Bu tepki doğal ama ormancılık bir bilim.
Yani ormancılık oradaki o mevcut doğal yapının, doğal ekosistemin anlaşılması, o doğal ekosistemin tekrar oraya getirilmesi, o ekosistem getirilemiyorsa ona en yakın ekosistemin oraya getirilmesi, o yaşam birliğinin, o düzenin orada tekrar kurulması bir bilim konusu. Ormancılık biliminin konusu. Dolayısıyla burada herhangi bir ağaç dikilecekse o ağaca ormancıların karar vermesi gerekiyor. Popülist yaklaşımlara tamamen bir kenar etmemiz gerekiyor. Çünkü bunun sonucunda biz ne yaşıyoruz? Son zamanlarda özellikle her yere çam dikiyoruz, çam dikmeyelim, çam zaten kolay yanıyor, çam bu ülkenin ağacı zaten değildi, çamı işte Marshall yardımı da bize verdiler gibi hiçbir bilimsel temeli olmayan, hiçbir bilimsel dayanağı ve bir yerde geçmeyen ama birilerinin bir şekilde uydurduğu yalanlar diyeyim daha doğrusu, bu yanlış bilgiler, bunlar ortalıkta dolaşıyor sosyal medyada ki bir yanlış bilgi sosyal medyaya girdiği zaman da onu düzeltmek hakikaten imkansız. Yani o kadar zor ki yıllardır uğraşıyoruz. Kızılçam bizim ağacımız değil diye bir paylaşım yapılıyor. Paylaşım yüz binlerce paylaşılıyor. Ama hayır, kızılçam bizim ağacımız. Türkiye'nin en önemli ağacı, en kadim ağacı. Türkiye'de 23 milyon hektarın dörtte biri kızılçamdan oluşuyor. Yani 5.4 milyon hektar ormanımız var. Tamamen doğal. Bunlar içerisinde sadece bir 700 bin hektara yakını dikim. Yani gerisi tamamen doğal. O dikimler de daha öncesinden orman olup da tekrar kızılçam dikilen alanlar. Dolayısıyla yani bu ağaç kimlerden getirecek? Ormanlarımızın dörtte biri zaten. Eskiden daha da genişmiş. Hatta biraz da yapılaşmayla azalmış bu alanlar. Yani bu yangın sonrasındaki ağaçlandırmalarda biraz ormancıyı ormancıya bırakmak gerekiyor. Biraz da zamana yaymak gerekiyor. Çünkü ormancılık süreçleri biraz daha yavaş ilerleyen süreçler. Bu konuda şu öneriyi getirebilirim. Eğer bir yanan orman sahasında bu saha daha önceden kızılçam ve maki karışık bir ormansa maki zaten geliyor. Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. O ertesi yıl kendiliğinden geliyor zaten. Bu konuda tez de yaptırıyoruz. Hatta ben doktora tezi de yaptırıyorum. 4 yıl boyunca bir yanan sahayı izledik. 4. yılda tamamen yeşillendi alan. Tamamen eski haline geldi. Orada eğer kızılçam varsa ve o kızılçamlar da tohum verme yaşına gelmiş, yani yaklaşık 20 yaşın üzerinde kozalaklı olan ağaçlardan oluşuyorsa başka bir şey gerek yok. Çünkü o kızılçam tohumları zaten oraya geliyor. Bunun çok örneği var. Yani ertesi yıl hiçbir şey yapmamız gerekmiyor, para harcamamız gerekmiyor. Sadece o yanan ağaçları çıkardığımız zaman alanı kendi haline bırakacağız. Ve alan daha sonra çamları getiriyor, makiyi getiriyor. Sonra yapmamız gereken şey burada bakım. Şimdi bir başka alan düşünelim. Yine kızılçamlar var, maki var, yanmış. Ertesi yıl bakıyoruz kızılçamlar az geliyor. Ya da bir yer, belli bölgeye gelmiş, belli bölgelerde yok denecek kadar az. Çünkü o bölgelerde genç ağaçları varmış. Tohum verme yaşında olmayan ağaçlar. O zaman ne yapacağız? O zaman da oraya tohum takviyesi yapacağız. Yani bizim kızılçamdan vazgeçmek gibi lüksümüz yok. Kızılçam bu ekosistemin ağacı. Burada aslında şunu da belirtmem gerekiyor. Eğer Türkiye'de herhangi bir ortamda, bu bazı yapay dikimler hariç, doğal ormanlara gittiğiniz zaman orada bir ağaç türü bileşimi, bir karışımı görüyorsanız o karışımın sebebi oradaki doğal süreçlerdir. Doğal süreçler sonucunda örneğin Akdeniz bölgesinde kızılçam varken Karadeniz'in dağlarında karaçam, tepelerde sarıçam var. Sarıçamı Akdeniz'e götürürseniz bir sene yaşatamazsınız kendi halinde. Kızılçamı o tepeye çıkarırsanız orada onu bir sene yaşatamazsınız kendi halinde. Ancak bir sürü önlemler alarak yaşatabilirsiniz. O yüzden her ekosistem kendi o iklim koşulları, toprak koşullarına bağlı olarak bir vejetasyon çıkarıyor ortaya, bir yapı çıkarıyor. İşte biz de esas olan o yapıyı korumak ve devam ettirmek. Biz o yapıya diyelim işte popülist yaklaşımlara uyduk. Dedik ki işte meyve dikelim, hatta bu da söylendi. Ayçiçek dikelim, meyve, zeytin, şu bu bir sürü şey dikelim. Dikelim de oranın ağacı değil o. Hele bir de zeytin konusu var. Bir kere Türkiye zeytin ülkesi ve zeytin bu ülkenin ağacı ve mutlaka ve mutlaka zeytin çoğaltılmalı, artırılmalı. Ama orman alanlarında değil. Çünkü zeytin dikilen alanları eğer gezdiyseniz, gördüyseniz zeytin dikilen alanların altında bir tane çalı ve ot bırakılmıyor. Tertemiz ediliyor. Çünkü zeytin tarım ağacı. Bir meyve ağacı aslında zeytin. Orman ağacı delice formu var. Zaten orman dolu. Bütün makiliklerde zaten onun doğal formu var delici olarak. Ama kültürü alınan zeytin. Doğal olanın meyvesi küçük olduğu için yenmiyor, toplanmıyor. Ama büyük olanın meyveler daha büyük aşılandığı için. İşte o aşırı meyveler elde etmek için mecburen orayı bir tarla gibi işliyorsunuz. Orada toprak işleniyor, bütün çalılar kaldırılıyor. Yani ekosistem kaldırılıyor. Ekosistem kaldırıldığı zaman ne oluyor? Endemik bitkiler varsa gidiyor. O su bitkiler gidiyor. Orada kuşlar, sürüngenler, böcekler, o kaldırdığınız bitkilerle yaşamını sürdüren bir sürü böcek var, kelebekler var. Bunların hepsini kaldırmış oluyorsunuz otomatikman. Öyle olunca da orada ekosistem değil, bir tarla yaratmış oluyorsunuz. O yüzden biz yangın sonrası orman alanlarına eğer zeytin dikersek ya da meyve ağaçları, badem gibi ya da işte başka meyve ağaçları dikersek o zaman biz orman değil tarım arası yapmış oluruz. O yüzden oralarda mevcut ya ne varsa onu getirmemiz gerekiyor. Ama bunun yanında işte ormancılıkta bu konuda tabii biraz eleştiri yapalım. Yani yapmamız da gerekiyor. Bu konuda geri eksik kaldığı yanlar da var. Örneğin o bölgede sadece kızılçamlar yok. Maki dediğimiz o bir topluluk var, bitki topluluğu. O topluluğu oluşturan bazı bireyler Eğer serbest kalırsa, toprak derinse, yani iyi toprak koşullarında ağaç formuna ulaşıyor. Örneğin pırnal meşesi dediğimiz meşeler var. Herde meşeli meşeler, kaba pırnal, kara pırnal gibi değişiyor. Bunların özellikle kaba pırnal denen meşe türü ya da direkt pırnal meşesi deniyor halk arasında. Onlar bildiğimiz boylu ağaç. İstanbul'da doğal, Çanakkale'de doğal, Muğla'da doğal ve bu coğrafyada gayet iyi gelişiyor. Yanan sahalara bunlar dikilebilir. Palamut meşesi var. Yanan bütün sahaların doğal ağacı. Aynı zamanda palamut meşesi dikilebilir. Tüylü meşe vardır, dikilebilir. Yani meşe ağırlıklı bir dikim olabilir. Ama şu an Orman Genel Müdürlüğü'nün elinde yeterince meşe yok. Fidanları yok. İkincisi de meşeler çok yavaş büyüyor. Yavaş büyüdüğü için de hızlı büyüyen, kolay yetişen çamlar tercih ediliyor. Burada yalnız şunu da düzeltmek istiyorum. Eğer bir alanda sadece maki elemanları varsa, bazen çok kısa oluyor. Böyle yarım metreye geçmeyen boylarda çallar var. Ya da daha boylu çallar var. Ama orada çam ağacı yok ya da meşe ağacı gibi ağaçlar yok. Sadece çalların olduğu alan varsa o alana götürüp çam dikersek o da yanlış. O alanda ağaç yoksa böyle kalmalıdır. Hatta o tip alanlarda hiçbir şeye gerek yok. O tip alanları yandıktan sonra çevireceğiz, girmeyeceğiz. Kendiliğinden o maki zaten geliyor. Şöyle bir durum var. Bu ağaçlar, bu yanan ağaçlar aslında bugün yanmıyor. Bunların ataları ataları binlerce yıldır yanarak gelmiş ağaçlar. Ve yanarak geldiği için bu ağaçlar yangına uyum sağlamışlar. Bu maki elemanları toprak üstü kısmı tamamen yandığı zaman toprağın hemen altından ilk yağmurdan sonra kökün hemen üzerinden yeni filizler veriyor. Bir bakıyorsunuz ertesi sene yemyeşil olmuş. Kızılçam ağaçları da birey olarak yanıyor tamamen. Ama kozalakları o kadar sert kabuklu ki o içinde kalan tohumlar 160 dereceye kadar dayanıyor. O 160 derece sıcaklığa yangın bir anda işte yanıp geçiyor ve o arada tohumlar hiç ölmeden canlılığını koruyarak kalıyorlar. Dökülen tohumlar da o küllerin arasından sanki tarlaya buğday ekmişsiniz gibi o kadar güzel, o kadar yoğun geliyor ki sadece ondan sonra aralayarak bakım yapmak kalıyor. O yüzden bu bizim için bir nimet aslında. Para harcatmadan bize bir aslında bir şey sunuyor, imkan sunuyor. Burada tek sorun işte yanan sahalarda eğer ormancılar kendini göstermezse, bir dikim yapmasa sanki otellere gidilecek, işte verilecek ya da işte yapılaşmaya konu olacak, orman dışına çıkarılacakmış gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu da yoktu aslında ama son zamanlarda bunu yok diyemiyoruz. Maalesef anayasanın 169. maddesine göre yanan orman sahaları ağaçlandırılır. Çok net bir hüküm var. Ama en son ek 16. madde kapsamında da işte taşlık kayalık alanlar orman dışına çıkarılır diye de bir kanun var. Yanan sahalar bazen yandıktan sonra, bazen yanmadan önce veriliyor. Yandıktan sonra da inşaat başladığı zaman zannediliyor ki işte yandığı için verildi. Aslında yandığı için verilmedi. Yangından önce verildi. Yangından sonra da inşaat başladığı zaman maalesef bu tip yanlışlıklar da oluyor ve toplumda bu rahatsızlık yaratıyor. Yanlış anlaşılmalara yol açıyor.
Orman yangınları esnasında yanan malzemeler o kadar böyle hafifleyip de böyle hani yanarken havalar uçuyor ki bir de rüzgar var ya. Rüzgarla beraber uçuştuğu zaman insanlar zannediyor ki kızılçamlar kozalak fırlatıyor. Yani kızılçam ormanı burada yanarken fırlattığı kozalak öbür tarafta başka bir yangın çıkarıyor ve bunun sonucunda yangın hızla yayılıyor. Burada yangının hızla yayıldığı doğru. Ama kozalak fırlatma diye bir olay literatüre girmiş değil. Bilim insanları, bu konuda çalışan bilim insanlarının bu yönde hiçbir gözlemi yok. Ama şöyle bir gözlem var. Orman sahalarına yangın çıktığı zaman o yanan yapraklar veya ince dallar, bunlar hafif olduğu için ve yanarken de biraz da ağırlığı azaldığı için yukarı doğru yükseliyorlar. Rüzgarla beraber uzaklara taşınabiliyorlar. Yani burada taşınanlar yanmakta olan yapraklar çok ince dallar gibi yanıcı maddeler. Yani kozalak ağırdır. Kozalak öyle patlamaz ve fırlamaz. Kozalak ancak altına düşer. Ama şöyle de bir gerçek var. Eğer eğimli bir arazi ise, yamaç arazide yanan bir kozalak, yanmakta olan bir kozalak aşağı doğru düşerken toprağa çarptığı zaman, yukarıdan düştüğü için çarptığında sürüklenerek gidiyor. Vadinin altına doğru gidiyor. İşte o tam düştüğü yerden belki 5-6 metre, 10 metre ya da daha uzağa gidebiliyor. Gittiği yerde zaten orada kuru yaprak örtüsü olduğu için yangını orada da tekrar başlatıyor. Böyle olduğundan dolayı da yani kozalaklar öyle uzaklara fırlamak yerine dibine düştüğü zaman daha uzaklara taşındığında yangını yayılmasına yol açıyor. Yani özetle kozalak fırlatma diye bir olayımız yok. Bir diğer şey, yangınlarda kesinlikle yangın sonrasında ormanlara hiçbir şekilde hiçbir tarım bitkisinin, ağacının, yani meyvesi üretilen bir ağacın ormanlara dikilmesi gibi bir konu gündemde olmamalıdır ve gündeme alınmamalıdır. Şimdi orman yangınlarında birey olarak biz aslında özellikle yangının öncesi ve sonrasında bize düşen görevler var. Yangının öncesinde özellikle, yani şu an teknoloji çağındayız. Teknoloji çağında kurumlar çok rahat bir şekilde kamu spotlarıyla, telefonlara mesajlarla ya bugün yangın riski var diye uyarılar da bulunabilir. Ve yangın riski olan bölgelerde, o dönemlerde bireyler de ormana ya da ormana yakın gittikleri zaman izmarit atmak, anız yakmak, ne bileyim piknik yapmak, piknik ateşi yakmak gibi bir sürü yapabilecekleri şeyler var. Bunlardan vazgeçerler. Bunları vazgeçmeleri gerekir. Zaten ormanlık alanlara yangın sezonunda, yangın döneminde girmek yasak. Ama yasak olsa bile bizim insanlarımız bazen yasağı delmeyi çok seviyorlar ve ya da ormana girmese bile yakınında bulunuyorlar ki orman yangınlarının birçoğu da doğrudan ormandan çıkmıyor. Orman kenarından, yerleşim yerlerinin yanından çıkıyor. Ya anız yakarak çıkıyor. Mesela anız yakma bunlar içerisinde en önemli sorunlardan bir tanesi. Yani anız yakmak aslında başlı başına bir hata da Doğru bilinen yanlışlar var orada. Anız yakmak doğru bir şey değil. Orada mikroorganizmalar, canlı organizmalar yakıyorsunuz. Orada sadece kül olur, bitki kalıntıları yansın diyor ama canlı kısım da yanıyor. O doğru bir şey değil. Ama bu orman alanlarına yakın yerdeyse o zaman bu büyük bir sıkıntı. Yangın kontrolden çıktığı anda anız yangını ormana sıçradığı zaman geçmiş olsun. Ormanda zaten hızlı ilerleyip gidiyor. Bunun örnekleri çok. Bunun dışında özellikle çoban ateşleri deniyor. Özellikle kasıtlı ateş yakmalar da oluyor. Maalesef gidiyor, birine kızıyor, ateş yakıyor. Bütün bunlar için yani ceza yaptırımları aslında çok güçlü. Yani hapis cezası, doğrudan hapis cezası veriliyor tespit edildiği zaman. Ama bizim hep diyoruz ya, toplumsal olarak birçok afete karşı daha eğitimli olmamız lazım. Orman yangınları da artık bunlardan bir tanesi. Orman yangınları artık afet boyutunda yaşandığı için bu konuda yangın öncesinde daha fazla eğitim, daha fazla duyarlılık ve daha fazla ormandan uzak durmak. Uzak durmak derken ormana gidip gezmek, dolaşmak değil. Bütün insan faaliyetlerini orman içerisinde sınırlandırmak ve yangına sebep olacak faaliyetleri sınırlandırmak. Tabii ki gezip dolaşmak, ormanda hani yürüyüş yapmak, bunlar çok, çok doğal şeyler, olması gereken şeyler. Ama piknik yapmaya gittiğimiz zaman kesinlikle ateşli piknik olmaması gerekiyor. Bunun dışında ormanlardan enerji nakil hatlarının geçmemesi gerekiyor. Enerji nakil hatları geçtiği zaman o nakil hatları, o da bir insan faaliyeti. Onlar da doğrudan bir kıvılcım da orman yakabiliyor. Bunun dışında bireylere de düşen bu faaliyetlerin olabilmesi için mevzuatın çok daha sağlam olması lazım. Yani mevzuat derken biz burada hep böyle sonuç üzerinden gidiyoruz. Örneğin ormanı yakan birini tespit ettiğimiz zaman ağır cezalar veriyoruz, hapse atıyoruz. Tamam, şikayetimiz, eleştirimiz yok. Ama ormana insan müdahalesini artıran madencilik faaliyetleri, kamu binalarının ormana yapılması veya işte ormanda işgal faydalanma dediğimiz insanların orman kenarına yavaş yavaş ormana doğru girmesi, oralara kulübe yapması, barınak yapması, sonra onu yıkılıyor, bir daha yapıyor, yıkılıyor, bir daha yapılıyor falan. İnsanlar bir umutla bunu yapıyor ve bu bir yandan yangına yol açabiliyor, bir yandan orman alanlarının daralmasına yol açıyor, diğer yandan da ilerleyen aşamalarda kanunların çıkmasını, yani buna uygun kanun çıkmasına zorluyor işte. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi 2B, bir tanesi 2B. 2B'den dolayı, 2B hep duyarız hep. Orman Kanunu'nun ikinci maddesinin B fıkrası. İşte ilk başlangıçta 1989 yılına kadar orman dışında, orman niteliğini kaybetmiş alanlar orman dışına çıkarılırdı. O sonra 2009'a çekildi. Daha sonra tekrar uzatıldı. Yani işte eğer öncesinde böyle bir hüküm varsa insanlar bir beklentiye giriyor ve beklentiye girdikten sonra da sürekli ormandan parça koparmaya çalışıyorlar.
Çünkü şöyle bir gerçeğimiz var. Türkiye orman zengini bir ülke değil. Türkiye'nin orman varlığı %30 civarında, alanın %30'u, bunun da aslında yaklaşık %15'i orman, %50'si, %30'un %50'si orman, geri kalan açık alanlar, orman toprağı, tepelikler, çok seyrek çalılıklar. Dolayısıyla bizim gerçek anlamda orman varlığımız hektar olarak yaklaşık 13 milyon hektar. Toplam orman varlığımız 23 milyon hektar ama 13 milyon hektarda ormanımız var. Ormanımız çok az. Az olunca da bizim az olan ormanımızı gözümüz gibi korumamız gerekiyor. Burada başka hiçbir faaliyete yer vermememiz lazım. Çünkü iklim değişikliği gerçeğiyle biz bu ormanların bir kısmını da uzun vadede kaybedeceğiz, öyle görünüyor. Yani Akdeniz'in güneyindeki koşullar kuzeyine doğru hakim olmaya başlayacak. Akdeniz koşulları Ege'ye, Ege koşulları Karadeniz'e doğru kaymaya başlayacak. Ve böylece biz yapraklı nemli ormanlarımızın yerini İstanbul'da veya kuzeyde bunların yerini daha çok yine ibreli çamlara bırakmak zorunda kalacağız. Çünkü gidişat bu yönde.